Evet, merhaba köpekler, bugün karşınızda her enderlikteki en sinir karaktere bakacağız. Normalde kupa yolunda hani hepsi kanser. Tick'in belli başlı haritalarda çok kanser olduğunu hepimiz biliyoruz. Mike'ın genelde hesaplaşmadan nefret eden bir karakter olduğunu biliyoruz. Colt'un çok fazla vurduğundan yani gerçekten şey yapıyoruz. Eğer Mortis veya Colette'siniz, Nita'nın ayısının size böyle yani şey yapmasını, Shelly'nin yani anlatmayacağım bana yani ulti normal. Bunu da anlatmaya gerek yok. Dur reis, sakin ol. Jesse'nin bu tareti belli başlı haritalarda dediğim gibi insanı delirtiyor. Brock zaten hem çok fazla vuruyor hem artık yeni buff'ı geldi. Bunun hayvan gibi vuruyor. Mike'ı anlattım. Bo'nun eğer bütün mermilerini değdirecek kadar yetenekli, aynen çok güzel bir kelime değil mi arkadaşlar? Yetenekliyse sizi kanser ediyor ve bazen adamlar beyinsiz gibi sağa sola mayın bırakıyorlar ve maç boyu ya ona asla takılmıyorsunuz ya da tam gol atacakken takılıyorsunuz ve o yüzden çok sinir bozucu. Bo da bu şekilde. 8 biti zaten çok fazla vurduğu için Emz yani anlatmayacağım. Hiç gerek yok. Stu ultisiyle bir oraya bir buraya. Yani anlayacağınız hepsi kanser. Hepsiyle de oynayamayacağım için geçiyorum burayı. Kupa yolu yani nefret ettim. Bu enderlerde de çok bir şey yok aslında. Zaten 4 tane var. Primo yakından çok kanser oluyor ama yani o kadar da şey bir karakter değil. Barley zaten hiçbir işe yaramıyor. Poco bazen çok kanser edebiliyor insanı. Rosa dediğim gibi yakıncı olduğu için bir şey yaramıyor. O yüzden Poco ile bir gireyim ben. Hani enderler zaten o kadar da kanser değil yakından girmediğiniz zaman ama Barley zaten hiçbir işe yaramıyor. Atıcı olması dışında. Poco ile bir girelim. Bazı maplerde çok iş yapıyor Poco yani. Güçsüz evet ama cam basması bazı maplerde çok iş yapabiliyor. Tam düşündüğüm gibi burada biri varmış. Ben gidiyorum, ben gidiyorum. Ben gidiyorum de ben gidiyorum. Hadi şunu da öldürün, tamam attık. Yani eğer kale dışında bir yere şut çekersen seni döverim ya da trick shot atarsan tamam, çok güzel. Master Gamer. İlk golümüzü güzelce attık. Olup olmadık yerde tekrar cam basarım güzelce. Vallahi rastayı ben gidiyorum ya. Değil mi? Ben gideyim en iyisi. Gelmesen gelme aş, gelme aş, gelme aş. Şunu şöyle yanlışlıkla ulti bastım. Aa, ama ya şaka mısın? Sonsuza kadar koşuyor. Sonra diyor ki ben çok yetenekliyim. Hua. Sonsuza kadar koşmaktan başka yaptığı hiçbir şey yok ama hua ben çok yetenekliyim. Neden? Çünkü sonsuza kadar koşmayı biliyorum ve bunu asla kimse yapamaz. Alıyorum çok fazla canı olan full bir karakteri. 30 bin kupalı 10 bin kupalı kişilerle eşleşiyorum. Adam o kadar noob ki üzgün basıyor. Oo, ben ondan kat kat daha proyum. Ama oyun eşleştirmiş artık. Adaletsizlik güzeldir. Sonra işte Gelmeyin gelmeyin, atarım topu, gelmeyin. Rafs ne? Rafs! Kimliğini de belli etti. Oha Rafs. <laughs> Adam gibi. Ya neden? Niye topu geri veriyorsun? Hızlıca gol atsınlar diye falan mı sen? Sen cidden açmışsın ama işleri. Şuraya şunu, şuraya şunu. Hadi. Hadi. Bu maç çok zorlu geçecek abi. O ilk gol avantajımızı kaçırdık ve buradan sonra adamlar sadece baskı yapacaklar. O yüzden çok sorun. Buraları belki kesebilirim. Videodan boş yere zaman gidiyor. Tutun. Lütfen. Hadi. Can. Hadi Rafs. Dayanır mısın? Niye ateş etmedin lan onlara? Beyinsiz. Şimdi şöyle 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 şöyle. Canım basamadım. Ona niye ulti atıyorsun? Beynin mi yok? Ya of ya. Adamlar hiç güzel oynamadılar ama kazanmayı da hak etmeden kazandılar ya. Tuttun mu? Adamsın. Adam gibi adamsın hem de. Şöyle. Gideceğim. Alsınlar. Öldürürüz. Hadi çabuk olun. Hızlı olun. Squeak. Orada onların birini öldürdün öldürdün. Öldüremedin biteriz. Bir kişiyi sadece. Hadi ya lütfen. Lütfen hadi. Tutuyorum burayı. Tutuyorum burayı. Hadi ya ama gerçekten maç çok haksızlık oldu bize ya. Bakayım adamın 30 bin kupa olduğuna eminim. Bizimkilerin hepsinin 9 bin 8 bin kupa olduğuna eminim. Geliyoruz aynen, bu benim, dur unuttum. 22 bin. Neden o kadar kötü oynadı anlaşılıyor. 22 bin kupada benden kat kat pro ama benden çok daha kötü oynuyor. 20 bin bakın karşı taraf. 14 bin tamam bu ezik ve 30 bin. Tam da düşündüğüm gibi. 30 bin kupada ve 10 bin kupalarla eşleşiyor. Ne kadar adaletli değil mi? Şimdi burada dediğim gibi yani, hani belli başlı haritalarda çok kanser olanlar özellikle hesaplaşmadık kart. Çok sinir bozucu bir karakter Daryl, yani dibe girdikten sonra zaten iyi. Penny'nin de yan yana durduğumuzda nefret ediyorum ama bu şekiller üstümüze doğru koşuyorlar yani anlayacağınız. Burada da çoğu belli başlı haritalarda kanser. Bunları da belirteyim. Şimdi sıradakilerine geçelim. Yani şimdi ben Bea ile Edgar arasında kaldım. İkisi de çok kanser karakterler. Yani siz Bea'nin de kanser karakter olduğunu bilin. Ben Edgar'la girmek istiyorum. Çok kişi Bea'yi yetenek karakteri sanıyor. Onu da düzeltmiş olayım burada. Edgar'ı zaten hepimiz biliyoruz. Şimdi. Bakın geliyorum oraya. Stu. Lan ne alaka ya? Düşmanda Eve var. Eve çok vurmuyor tamam ama. Az önce kapattım oraları. Bir tane gol attık. Güzel oldu ama adamlar bize şu an çok fena baskı yapıyor. Lola onu bastı ama hiçbir işe yaramayacak. Hadi tutar mıyız? Tabii ki de tutamayız derken. Tamam onu tuttuk. Burası zor ama burası ya. Nereye vuruyorsun? Ah, tutamadık sandım. Allah'tan Toto Gamer Reis Nubo. Nubo ne ya? Noob.
Merhaba merhaba sen de merhaba. Atar mısın fake? Atamazsın çünkü kaleye değil adama pas çekmek zorundasın çünkü beynin yok. Bunu zaten hepimiz biliyoruz da bari birazcık aklın mantığın bir şeyin olsaydı ya. Madem beynin yok. Neyse şu an 1-0 ilerliyoruz ama birazdan 1-1 olacak. Çünkü bu Lola çok beyinsiz ve bundan bot olduğuna yemin edebilirim şu anda onu yaptıktan sonra. O biraz önce çok güzel atmıştım golü. Keşke gösterebilseydim ama yanlışlıkla kapatmışım. Onu fark ettim. Ve ben ölürsem burada asla savunulmaz. Yani öldürün. Çok güzel ama niye geri veriyorsun? Bir de ultiyi de ver. Tamam bilerek yapmadım falan filan ama lütfen yani yemeyelim lütfen. Lütfen yemeyelim. Tutun. Tamam. Şunu alacağım şöyle. Sen bir öl. Tamam 4, 3, 2, 1. Dislike atacağım. Çok kötü oynuyor. Ve bunu basacağım çünkü ölmemeliyim. Zaten kimse bana vurmayacakmış ama bastım en azından. Tamam. Zaten Stu maçı salmış galiba. Şimdiye doğup gelirdi. Bu sırada gizemlere geçiyoruz. Burada çok kanser karakterler var ama bende olmayan bir tek Mortis var. O yetenek karakteri bak. Çok kanser olması ayrı bir şey, yetenek karakteri. O yüzden pek saymayacağım. Burada da aslında çoğu kanser ama Squeak biraz daha kanser gibi. Çünkü hem alan hasar vuruyor hem atıcı olmamasına rağmen belli başlı duvarlardan vurabiliyor. YBC. <laughs> Düşmanda fan var. Ve bizde de 0 seviye Colt var. <laughs> Neden ya? Neden hep beyin özürleriyle oynuyorum ben? Lan Colt vurmuyor bile. 0 seviye ve beyinsiz. Bot 31 ne Allah aşkına ya. 0 seviye Colt reis. Birazcık daha düzgün oyna be. Ben buradan soksam kimse beni görür mü? Kır orayı. Evet kır orayı, atacağım, lütfen kır. Adamsın. 0 seviye Colt reis. Ultisini boş harcadı diye üzülüyor şu anda ama aslında hiç boş harcamadı. Hoppa merhaba merhaba merhaba. Oraya boşa gitti ama olsun, çok güzel attım orayı. Çok güzel savundum. 0 seviye Colt tabii ki de hiçbir şey yapamayacak. Eğer Surge mallık yapmazsa tamam, güzel oldu. Bu maç kısa sürdü. Hiç süremizi almadı. Çok güzel. Squeak'in kanserliğini göstermedim ama anlattım zaten oyunu ve 9 rank yapmış oldum. Tamam tamam, ne veriyorsun? Önemli değil zaten. Gizemlerden sonra efsaneviler var. En kanseri savaş topunda aslında birazcık Sandy ve ultili Meg gibi görünebilir ama bende yok. Ve savaş topu değil yani. Savaş topuna göre bakmayacağım şu anda. Şu an savaş topu oynamamız ayrı bir şey. Genel şeklinde bakıyorum ben karaktere yani. Az önce anlattıklarıma göre bu birazcık zıt gelebilir ama zıt değil aslında birazcık düşündükten sonra.
Baktığımızda Spike yakından çok vuruyor ama Leon görünmez olması insanları deli eden bir şey ki 19 rank bende. Gireyim bakayım yani, İnşallah noob'larla eşleşmem. 19 rank benim için güzel. Düşmanda Meg var. Meg de niye düşük kupa abi? Sıfır seviye Barley ne ya? Sıfır seviye Barley ne? Bari düşman da düşük kupa olsun. Hayır, düşmana Meg gelmek zorunda. Çünkü düşman 30 bin olması lazım. Birazcık doğru düzgün bir cümle olmadı. Bu da doğru düzgün bir cümle olmadı. Mortik götür. Mortik, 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 Mortik. Ya hava yapmak yerine atsaydı. Dönmek, dislike atmak için uğraşmak yerine atsaydı çok güzel olacaktı ama adam dislike atmak zorunda. Adamın dislike atma zorunluluğu var. Adam dislike atmazsa ölür. Çünkü dislike atmak zorunda o adam. Dislike atmazsa ölecek. Bilmiyor, beyinsiz, hiçbir şey bilmiyor ya. Ha şimdi gel de tut bunu, gel de tut bunu ya. Abi atsaydın. Atsaydın zamanda atsaydın. Niye şimdi böyle bizi uğraştırdın? Zamanda atsaydın mesela. Bana da vermiyorsun ya topu. İlla kendin atacaksın. İlla havalı olacaksın değil mi? Çok havalı oluyor çünkü gol atamayıp rezil olunca. Şimdi görünmez olacağım. Gidiyorum. Geliyorum, geliyorum. Ultisini atmadan çabuk. Hadi öldü. Mortis, Mortis hava yapma. Lütfen trick shot'ı kaçırma. Çok mutluyum, tamam. Bir geri zekalı Mortis hayatımı kurtardı. Çok şaşırdım. Merhaba, merhaba. Meg ne ya? Abi düşük kupa tamam ama Barley ben maçta olduğunu unuttum. Bu arada yemin ediyorum unuttum. Bizim üçüncü kişimizin kim olduğunu gerçekten unutmuşum. Merhaba. Tutun. Ama bizde sıfır seviye Barley vardı, ben onu unuttum. <laughs> Neden, neden, neden? Tutun, uzaklaştır. Topu Barley'e veriyor uzaklaştırmak yerine. Allah'tan yemedik ya. Meg'in beyinsiz olduğu çok işime geldi. Hadi, hadi. Tuttum. Çok güzel. Ne dedim ya ben sonra? Çok güzel. Benim bazen dilim karma karışık oluyor. 8, 7, 6, 0 seviye Barley. Neden Mortis'in yerini belli ediyorsun? Ve neden 0 seviye Barley'de top var? Yedik. Tutamam ki, tutamam ki, tutamam ki, tutturamaz ya. Ya neden? Şimdi neden, bana bir sebep söyleyin. Neden sıfır seviye Mortis'le eşleşiyorum? Neden sıfır seviye Mortis'le eşleşiyorum ama sıfır seviye Barley'le ben maçta olduğumu biliyordum. 48 seviye ya, 500 kupalı adam, 500 kupalı bak. Düşük kupa tamam, iyi güzel ama neden düşük kupa bak? Adam kaç kupa? Adam 37 bin kupa, oha. 16 bin kupa tamam, bu normal, 18 bin kupa. Yani Adalet yok ya. Adaleti çiğnemişler. Adaleti iyi çiğnemişler. Şimdi az önce gördünüz. Şu lanet olası karakter de bazen çok kanser olabiliyor oynamasını bildiğiniz zaman. Fang çok kanser. Ele suyun üzerinden geçebildiğin için kanserlik yapıyor. Belle'nin mesafesi çok fazla. Nefret ediyorum. Ruffs'ın ultisi çok iyi. Lou donduruyor. Colette hiçbir işe yaramıyor. Surge eğer oynamasını biliyorsunuz ki ben bir kere dünya sıralamasında girmiştim. İlk hesabımda. Brawl Stars çıktıktan bilmem kaç yıl sonra bırakmıştım. Şimdi tekrar başladım. Bu Gale yani Gale'dan da nefret ediyorum. Ash da çok kanser bir karakter. Olayı anlatmaya bile gerek yok. Çok vuruyor. Yani Buzz kitliyor zaten ultisinde. Yani hepsi kanser. Yani de çok kanser hepsi. Kromatikleri pek göstermeyeceğim. Ama en gıcık olanı bu. Yani hiçbir işe yaramıyor çünkü. Ama ben yine de sevmiyorum Colette ama seviyorum Colette'i. Güzel bir karakter çünkü. Ultisi özellikle. Bazı haritalarda çok iş yapıyor. Şimdi bu arada ben az önce bir soru sordum. Burada yayında bir soru sordum. Pam'in bir civatası vardı. Birini Jesse'nin taredi yedi. Kaç tane kaldı? Arkadaşlar çok zor bir soru. O yayında hatta 30 dakika boyunca kafa yorduk buna. Yani bulamadık. Yani 1 eksi 1 olabileceğini düşünüyoruz. 1 artı 1 olacağını düşünebiliyoruz. Ki 1 artı 1'in sonucu galiba 5'ti yanlış hatırlamıyorsam ama 1 eksi 1'in sonucunu zaten bilmiyorum. Lütfen yoruma cevabını yazın ya. Ya yazana 2000 taş ya. Çok zor bir soru. Yazın. O sorunun cevabı ne ya? 1 eksi 1 veya 1 artı 1. Sorunun cevabını da bilmiyorum ki. Neyse o zaman yeni köpek videosuna görüşürüz. Ve şunu bay bay.